Kânû minellezîne âmenû yadhakûn. Mücrimler, suçlular, münafıklar, kafirler inananlarla alay ederdiler dünyada. Ve izâ merrû bihim yetegâmezûn. Yanlarından geçerken Bilal'in, Suhayb'in, Habbab'ın, Salim'in radıyallahu anhum, bunlar fakir sahabeler. Bunların yanından geçerken göz kaş işareti yapardılar. Şuna bak. Hatta Ebu Hureyre falan gelirken de münafıklar yeci'u mulûkül arz, yeryüzünün kralları geliyor diye onlarla dalga geçerler. Sonra da Ebu Hureyre ne oldu? Vali oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra tabii halifeler döneminde ne yaptılar? İlim sahibi olan sahabeyi vali yaptı. Adam neye göre vali olacak? Ayet, hadis bilecek, helal haram bilecek, fetva verecek, mahkeme kuracak, kadılık yapacak. Burada şimdi ağa paşa sökmez ki. Ebu Hureyre en büyük alim olmuş. Ebu Hureyre vali oldu. Ebu Hureyre de tevazu yapmak için bir yere vali tayin edildi. Bütün oranın ağaları, paşaları çıkmışlar tabii, vali geliyor Emirül Müminin tarafından onu istikbale karşılamaya. O da mübarek bana kibir gelmesin diye sırtına odunları <laughs> almış, boynu bükük vaziyette vilayete giriyor. Girerken de diyor ki efendim tarriku tarriku fakat ca'akumul hakim. Yol açın, yol açın, hakim geldi size. Kendiyle dalga geçiyor. Kendiyle dalga geçiyor. Yani kendini eziyor. Tevazu kazandırıyor kendine. Yeryüzünün kralları geldi. Hakikaten de kral da oldular, vali de oldular. Ya ne yetkilere sahip oldu o sahabe sonra. Bütün fetihler olunca.